Herkese merhabalar. Bugün alışveriş videosuyla karşınızdayım. Ee, o büyük Kasım indiriminden bakalım neler aldık. Tabii bir hafta sonra tekrar bir büyük Kasım indirimi olacak. Bu Kasım ayı alışveriş ayı gibi düşünebiliriz. Bunu biraz uzak yapayım. Böyle daha iyi. Şurada gördüğünüz bir yığın var. Öncelikle şunu bir aradan çıkaralım. Bu bir duvar kağıdı. Şu gördüğünüz şuradaki duvara, duvar kısmına bir sticker aldım ve birkaç da ahşap rafı aldım. Bunları yaparken video çekeceğiz ama ahşap rafları benim çakabilecek hiçbir şeyim yok. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırmayı düşünüyorum. Ablam öyle yapıyor çünkü. Bunu kenara koyalım. Bunun rengini o videoda göreceksiniz. Ee, bu arada aldıklarımın hepsinin linkini böyle bırakacağım. Aa, makas almamışım yanıma, hemen alıp geliyorum. Hemen şu ahşap rafları da göstereyim. Kim bilir burada ne hale gelecek şimdi. Hı. Bakayım, iki tane, üç tane almışım. Bakın şu şekilde şöyle duracak. Böyle monte ettiğinizi düşünün. Bundan tam üç tane almışım. Bu dediğim gibi e, sticker'ını oraya koyacağım. Renkleri de bence gayet iyi. Bunlara zaten bir yük olabilecek bir şey koymayı düşünmüyorum. Sadece böyle hani arka plan görseli olsun istiyorum. Hı, arka plan görseli olarak böyle birkaç obje koyayım diye düşünüyorum. Market alışverişi geldi, bölündü. Bölünmedik zaman kalmadı. Hemen hızlı hızlı gidelim. Burada çok güzel bir serum aldım kendime. Lekeler için The Person bir serumunu aldım. Ee, bu da asitli bir serum yine. Şöyle bir de tester göndermiş. Bu sanırım toniği. Evet, tonik bir testerını göndermiş. U, kutusu düştü. Bu bu arada çok uygundu. yüz kırk liraya aldım. yüz doksana çıktı. İndirimler bittiğinde. Bakalım bununla ilgili de e, dönüşünü yazarım. Çünkü hemen kokusu geldi.
Yani lekelerin giderilmesine yardımcı oluyor. Cilt tonunu eşitlemeye yardımcı olduğu söyleniyor. Ee, bunun kırmızı peelinginden bayağı memnunum. O yüzden bunu da denemek istedim. Bakım rutinine yeni bir şey eklendi. Bu da, bu da Kozmolog'dan. Kozmolog'dan. Kutuları ben şimdi öğrencilerime götüreceğim. Hı, en sevdiğim. Bu jel biliyorsunuz benim vazgeçilmez jelim. Artık büyüğünü aldım. Ambalajı farklı olan pompalısını aldım. Bunu yıllardır kullanıyorum. Bir bitiyor birini alıyorum, bir bitiyor birini alıyorum vesaire. Ee, çok memnunum. Gerçekten hiç akne, hiç sivilce yapmıyor. Benim şuralarımı gece uyurken sinek ısırmış. Bu ensemde ne sineği ama kollarımı falan da ısırmış. Gece zaten sinek vızıltısına falan kalkmıştım. Ama acaba diyorum bu Diadermine'in e, şeyini kullanıyorum, jelini kullanıyorum, kullanıyorum. Ondan mı sivilce yaptı diyorum ama o da bir paket yeni bitmek üzere. Ama bunlar bildiğin sinek ısırığı yani hart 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 kaşınıyor. Neyse, konu burası değil. Başka bir şeye geçmek istemiyorum. Hep bunu kullanmak istiyorum. Hassas ciltler için, yağlı ve hassas ciltler için bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Hala kullanmayan kalmış mıdır bilmiyorum. Bu da bir dördüncü kutum falan. Son zamanlarda kullanmıyordum. Ama bunu ilk akne tedavisi görürken başlamıştım bu ürüne. Ee, çok bereketli bir ürün. Aşırı sıvı bir yapısı var. Azıcık almanız bile yetiyor. Direkt nemlendiriyor. Ve gün içinde de tazeleme bence ihtiyacı duymalısınız ama ben genelde tazelemiyordum. Yine de çok çok memnun kalıyordum. Ee, bunların fiyatı bayağı arttı ama ben indirimde iyi bir fiyata denk getirdim. Öyle düşünüyorum. Yine linkini bıraktığımda zaten görürsünüz. Bu kutuları dediğim gibi öğrencilerime. Bu hepsi buradan. Bu bir tek bu hepsi burada da. Makas da açılmıyormuş. Hı. Uzun zaman sonra ilk defa böyle toplu bir alışveriş yaptım. Birkaçtır e, kargo reels'ı çekiyorum fakat bugün çekmek istemedim. Aslında çekecektim de sonra vazgeçtim. Dedim ki hangisini nasıl çekeceğim bilmiyorum. En iyisi boş ver. Allah Allah. Hı. Şöyle Oppo'nun bir hızlı şarj adaptörünü aldım. Bana bu gerekiyordu. Aslında telefon da gerekiyor ben, bana bu aralar. Çünkü gerçekten yeni güncellemeyle on birlerin kamerasında bir düşüklük oldu.
Şöyle hızlı şarj adaptörü. Yorumlarında da orijinal diyordu ve ben bunu yine bayağı uyguna yüz kırk lira gibi bir rakama aldım. Hepsi çok fazla, zaten bunlardan kullananlar bilir. Bu arada hızlı hızlı anlatıyorum ki çok fazla böyle sıkılmayın diye. Bunu Gamze Kaya'da görmüştüm. Çok hoşuma gitti rengi. Ben böyle acı kahveleri çok severim. Of. Bayağı güzel bir kutuda göndermişler. Nanan. Bir çanta. Gerçekten yumuşakmış bayağı. İçi de böyle gösterebileceğim bir şey yok. Ama böyle bir telefon bir cüzdan sığar ancak o boyutta diyebilirim. Şöyle küçük. Ama bu markanın ürünlerine bakabilirim çünkü sapı falan da gayet kalın, kaliteli geldi. Genelde çünkü ince gelebiliyor biliyorsunuz. Bunu yarın bir kullanalım. Ha, çok beğendim. Bayağı hoşuma gitti. Bunu, bu markayı bilmiyorum. Ama e, yazdan beri favorilerimde olan bir elbiseydi. Ben böyle favorileri arada kontrol ederim, düşen bir ürün var mı diye. Şu. Şunu bir açalım. Çok tatlı bir elbise. Normal fiyatı üç yüz on beş lira. Ben yüz elli liraya aldım. Ama large aldım. Neden large aldım? Çünkü bir tek o vardı bedeni. Ben dedim ki bir deneyeyim, olur ya belki. Bence olacak bu arada. Bu elbisenin her yeri ipli. Olmayacak. Gerçekten olmayacak. Bu kadar uzun askı olmaz. Bu böyle. Sırtı açık. Yana şöyle görselini koyacağım sırtını anlamanız için. Sonra şuradan da aradan iplerle bağlanıyor. Şurada bak. Aa, olacak. Böyle sıkıyormuşsunuz. Ben diyorum ki bu kadar geniş hayatta olmaz.
Şöyle askılarını sıkıp sırtından bağlıyorsunuz. Oo, rahat rahat olur. Bunun görselini yana bırakırım. Şu an giyemem tek başıma bu ipli şeyi. Kumaşı falan çok tatlı. Tam böyle yazlık. Fırıl fırıl bir elbise. Fırıl fırıl nedir ya? Rengine bakın. Çok güzel. Şuna bakalım. Burada Koton'un bir sürü bir, <laughs> bir sürü değil, dört tane. Ben bu dört tanesini beş yüz liraya aldım. Böyle dar basic body'ler. U V yaka, işte örme mi denir? Bir body. Bunları deneyeceğim şimdi. Öyle de gösteririm. Ortalık efsane dağınık. Ya da denemem ya bunları. Vazgeçtim. Bu da mesela gömleklerin içine falan olur kışın. Bu neden böyle gözüküyor? Şöyle fitilli, dik yaka, kısa kollu. Bunlar çok dar, medium. Hmm, genişliyormuş. Bu da az önceki siyahın beyazı. Ah. Hmm. Şöyle. Bunların normal fiyatları bakın yazmıyor. Kesmişler hep. Bakayım. Bunu yazıyor. yüz otuz. Ya bu devirde beş tanesini beş yüz almak iyi. Normalde bir tanesi iki yüz çünkü. Bu da normal fitilli dik yaka. Kumaşı yumuşacık. En yumuşak bunundu. Bir bildirim geldi de onunla baktım. Bunun yumuşacık kumaşı en yumuşak buydu yani. Şöyle. Bunlar da bitti. Bir Defacto'dan süveter aldım.
Şöyle. Güzelmiş bayağı bu da. Kalın bu bayağı bu arada. Tam bu beyaz gömlekle çok güzel olur. Bakayım fiyatı normal. Ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. Bu da kesmiş. Ay bunu çok uygun aldım. İnşallah güzel gelmiştir. En favori parçam bu yalnız kıyafette. Bir de elbise. <gasps> Bir ceket. Ama böyle bildiğiniz şu şekilde bir ceket. Bu beş yüz kusur liraydı. Ben bunu kuponla falan bir şeylerle, indirimlerle iki yüz altmış liraya aldım. Düşünün. Çok güzel duruyor. Şu an üstümdekiyle aynı renk ama ben bunu bir denemek istiyorum hemen. Bildiğin kalın yani gömlek ceketi. Ceket gömlek, gömlek ceket bir şey. Bakın. Bayağı beğendim bunu gerçekten. Tam oversize otuz sekiz beden almama rağmen içine kalın kalın kazaklarla bayağı güzel giyilir. Rahat rahat. Çok beğendim. iki yüz altmış liraya da bence gayet iyi. Şu an içimde gömlek olduğu için tabii biraz garip durdu. Ama bayıldım. Hı, bayıldım. Tam benlik. Bir de bot aldım. Zaten yakın zamanda bir çizme almıştım. Ben geçen sene bütün botlarımı atmıştım arkadaşlar. Şu an çoğu iade olmayacak gibi duruyor. Diğer body'leri denemedim ama onlara da bir bakarız. Bu ayakkabı Polaris marka. Tam. Şöyle. Ben modelini bayağı beğendim. Tam böyle günlük giyebileceğim bir bot. Bir de bunun beyazını istiyorum inşallah. Onu da beğeniyorum. Beğeniyorum. Mesela tabanları koyu renk çıkıyor. Ya da işte yorumlarda rahat değil çıkıyor. O yüzden bir türlü karar veremedim ona. Bir, bir dahaki, bir dahaki indirimde de onu alırız artık. Bayağı beğendim. Duruşu falan tam fotoğraftaki gibi. Hiçbir defo da yok. Tamam. Bana yeterli böyle. Şöyle.
Evet, alışverişim bu kadardı. Ee, buraya kadar izlediyseniz mi diyeyim, bir deneyeyim. İçime sinerse göstereceğim. Bu dik yakalı fitilli body. Ben gayet beğendim. Sadece içinden böyle dikişlerinden sanırım batıyor biraz. Yıkanınca geçeceğini umut ediyorum ve öyle düşünüyorum. Boyu bu şekilde. Çok işte yüksek değil. Çok da uzun değil. Bence tam ideal. Gömlek işlerine falan çok güzel olur. Bu çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Çok içime sindi. Bu da dediğim gibi hani böyle üstüne bir hırka almalık, işte bir gömlek almalık, bir ceket almalık. Güzel olacak. Baharda da kışta da bence giyilir. Bence bunun kumaşı daha güzel. Boyu yine diğeriyle aynı. Bu da böyle crop tarzı bir bluz. Ee, yüksek bel olmasına rağmen çünkü biraz görünüyor. Ama kumaşı falan güzel. Beğendim, sevdim. Bu tarz basic şeylere çok ihtiyaç oluyor dolapta. Bence bunu kesinlikle alabilirsiniz. Eğer bu tarz bir şeye ihtiyacınız varsa. Çünkü kumaşı falan yumuşacık. Ben bayağı beğendim. Bu arada üçüncü siyah. Diğeri beyaz, diğeri de siyah beyaz. Bu arada bunun üstüne bir şu süveteri de giyeceğim. Tabii şu an yakası boş olduğu için bir garip durmuş olabilir. Ama bedeni falan tam, gömlekle süper olacağını düşünüyorum. Bu da siyah crop'un beyazı. Zaten yorumlamıştım. Beyaz da gayet güzel. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Böyle araya bir de alışveriş videosu gelmiş olsun. Bana önerebileceğiniz video fikirleri varsa da e, bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. E, soru cevap videosu önerisi gelmiş. Bilmiyorum, belki bir kutucuk açabilirim Instagram'da da. Bu kadar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.